Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz.
Sosyal medyanın gündeminde okulların açılması var. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklama bekleniyor. Dün atılan tweet'e göre bugün Bilim Kurulu toplantısı sonrası açıklama gelecek. Şu an bütün sosyal medya açıklamalara kilitlendi. Tüm Türkiye'nin beklediği karar otuz bir Ağustos'ta okullar açılacak. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.